Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Yani video çekmeye artık çok uzun zaman oluyor. Artık arkadaşlar. O yüzden yani artık video çekeyim dedim. Bugün sizlerle nasıl Windows XP, Windows 8 yapılır onu göstereceğim. İlk önce Win Metro'yu indireceğiz. Win Metro derseniz şöyle sonra sizde gözüküyor mu hiç bilmiyorum ama Win Metro böyle bir şey. Ha, Bandicam da şuraya eklenmiş bu arada. Şimdi kapatın. İlk önce ne yazacağız? Tahminci Windows 6.1 Windows 8 olacaktı bu. Windows 8. Şimdi bekliyoruz Google'da. Bekliyor muyuz? Şimdi girmiyor. Giriyor da şimdi tahmindir Windows 8 6.1. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar artık bize Skype'tan da ulaşabilirsiniz. Skype adı Minecraft. Hepsi birleşik, hiçbiri de büyük değil. Minecraft Gamer 556. Yanlış söylemişsem yoruma yazabilirsiniz. Bir de artık başka arkadaşlarım da video çektim. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi ben bu siteye girdim ama videoyu durduracağım arkadaşlar. Bu arada artık efekt yok. Evet arkadaşlar, girdim. Şimdi o sayfaya girdikten sonra en üstte tıklayın, sonra bekliyoruz. Sayfayı yenile ya da yeniden yapalım sizlerle birlikte. Göndermesi mi? Arkadaşlar siz bunu indirin isterseniz. Ben bunu indirdim, gerçekten de işe yaradı. Şu an bilgisayarım Windows 8. Yani şu yandan da bir şey çıkıyor bir de. Size önerim en üsttekini indirme.
Bu arada 3 dakika olmuş. Şimdi giriyor. Arkadaşlar ben indirdim. Ama sizlerle birlikte yeniden indirdim. Arkadaşlar böyle bir dosya çıkıyor. Ama yani İngilizce bakın Windows 7, Windows 7 ve Vista ve Windows XP. Yani bakın. Ama böyle sırasında ben bir dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben indirmeyeceğim. İndirdikten sonra bunu masa üstüne koyun. Benimki geri dönüşüm kutusunda. Şimdi bunu böyle bir şey olarak WinMetro'yu boş verin, WinMetro böyle bir şey olarak arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Çalıştır ve tıklıyorsunuz. Burada bir şey var. Burada configure diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bekleme var. Ondan sonra da configure deyince ise oradan da şey tıklayacaksınız, ok falan vardı. Ona da ok falan tıklayın. Sesinse. Aa. Tamam. Ben iptal etmesini istiyorum şimdi. Sonra ne yapayım? Neyse sizlerle birlikte yapayım. 5 dakika olmuş. Oha lan bak burada. 6 dakikaydı. Ondan sonra da böyle bir şey sürüyor ve artık bilgisayarında Windows 8 oldu. Buradan Windows 8'i çizeceksiniz ve tamamen tıklayacaksınız. Sonra bekliyoruz. Arkadaşlar oluyor mu? Bekliyoruz. Gerçekten Windows 8 gerçekten çok güzel. Yakında Windows 10'u da çıkacaktır. Windows 10'u çıktı sanki, öyle düşünüyorum. Böyle bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada ses çıkarsa özür dilerim. Orada arkadaşlar artık bilgisayarınız Windows 7. Ama bunda şey var. Yani metro var. Bir tane harfe bastığınızda böyle şey çıkması lazım. Ama bunda yok. Yok diyorum. Bilgisayarım kapanarak.